Merhabalar, ben Özel Eğitim Alan Öğretmeni Esra Çınar. Bugün sizlerle özel eğitim gereksinimi duyan bireylerin kimler olduğunu, tanılarının nasıl olduğunu konuşacağız. Öncelikle özel öğrenme güçlüğünden başlayalım. Özel öğrenme güçlüğü kişinin zekasının normal ya da normal üstünde olmasına rağmen yaşı, zekası, verilen eğitim düzeyine göre beklenen düzeyde öğrenememesi özel öğrenme güçlüğü olarak tanımlanır. Beyin görüntülenmelerine bakıldığında bu bireylerin bilgiyi farklı biçimde işliyor ve bu sırada sıralama yapma konusunda, okuma ve bilgiyi organize etme konularında çeşitli sorunlar yaşadıklarını gözlemlemekteyiz. Öğrenme güçlüğü üç başlıkta inceleniyor. Bunlardan bir tanesi disleksi, yani okuma güçlüğü, bir diğeri matematik güçlüğü olan diskalkül, diskalkuli ve bir de yazma güçlüğü olan disgrafi olarak gruplandırılıyor. Özel öğrenmenin erken belirtilerine bakıldığında çocuklarda geç konuşma, yeterli sözcük hazinesine sahip olamama, duyduklarını anlamada güçlükler, kavramları öğrenmede güçlükler, sayıları saymada oluşan güçlükler, günleri ve ayları sıralamada oluşan güçlükler, sağ sol karıştırma, el tercihlerinde gecikme, kaşık veya kalemi uygun olarak kullanamama olarak sıralayabiliriz. Peki özel öğrenme güçlüğü ne değildir? Bunlara bakalım. Öncelikle özel öğrenme güçlüğü doğuştandır. Bir görme ya da işitme sorununa bağlı değildir. Zeka sorununa bağlı değildir. Eğitimdeki aksamalar, sık okul değişikliği gibi oluşan nedenlere bağlı değildir. Beyindeki bazı farklılıklar nedeniyle öğrenme süreçlerinde bir ya da birkaçında aksama olur. Her çocuğun iyi olduğu ya da zorlandığı bazı alanlar farklıdır. Her çocuk kendine özgüdür. Evet, şimdi de dil konuşma bozukluklarından bahsedelim. Dil konuşma bozuklukları, kişinin konuşulanları anlama ve kendini ifade etmede, etme becerilerinin birinde ya da ikisinde de görülebilen sorunlar olarak ifade edilebilir. Dil ve konuşma kavramları günlük hayatta sık sık birbirini karıştıran kavramlardır. Dil ve konuşma ile ilgili bozukluklar da bu kavram karmaşasından dolayı aslında farklılık göstermektedir. Bu nedir? Bir kişinin diğer kişileri anlamakta ve düşüncelerini anlaşılır, yapıca düzgün cümleler kurarak ifade etmesi, e, dil bozukluğuna işaret etmektedir. Bir kişinin sesleri net olarak anlaşılır bir şekilde telaffuz edememesi, artikülasyondaki sorunları yaşaması, ses düzeyinde sıkıntı olması veya kekemelik gibi konuşmayı aksatan, akıcılığı aksatan faktörler ise konuşma bozukluğu ihtimalini aklımıza getirmektedir. Bir diğer yetersizlik türümüz ise dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, D H B olarak tanımlanır.
Ee, bu bozukluk hem çocuklarda hem de yetişkinlerde görülen bir yetersizlik türü olarak tanımlanmaktadır. D H B denildiğinde nörogelişimsel ve nörodavranışsal bir bozukluktan bahsediliyor demektir. D H B'nin üç farklı tipinden söz edebiliriz. Bunlar dikkat eksikliği, dürtüsellik ve hiperaktivitedir. Kimi bireylerde dikkat eksikliği belirtileri daha aktiftir. Kimilerinde hiperaktivite belirtileri gözlenebilir. Kimilerinde ise hem dürtüsellik hem hiperaktivite birlikte gözlemlenebilir. Bu tip dikkat eksikliğine ise karma tip dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu denilmektedir. İşitme yetersizliğinden bahsedecek olursak, işitme duyarlılığının kısmen ya da tamamen bir yetersizliğe bağlı olarak konuşmayı edinmede, dil kullanmada ve iletişimde güçlükler nedeniyle bireyin eğitim performansının ve sosyal uyumunun olumsuz yönde etkilenmesi durumu olarak tanımlayabiliriz. Görme yetersizliği ise görme gücünün kısmen ya da tamamen yetersizliğinden dolayı bireyin eğitim performansının ve sosyal uyumunun olumsuz yönde etkilenmesi durumudur. Görme engelliler için yasal tanım mevcuttur. Bu tanım genellikle e, tıp alanında çalışanlar ve diğer ilgililer tarafından kullanılır. Biz eğitsel tanımına bakacağız. Eğitsel tanımında ise görme yetersizliğinden çok ağır derecede etkilenen, mutlaka kabartma, konuşan kitaplara ihtiyaç duyan, hiç görmeyen bireyler mevcuttur. Bunun yanında az gören bireyler de sınıflandırılabilir. Bu bireyler ise büyüteç kullanımı, gözlük kullanımı gibi düzeltmelerle eğitim performanslarında çeşitli uyarlamalar yapılmaktadır. Hiç görmeyen ve az gören, kısıtlı gören bireyler olarak sınıflayabiliriz. Zihinsel yetersizlik, bireyin doğum öncesi, doğum anında ya da doğum sonrasında yaşadığı bir takım sıkıntılardan kaynaklı olarak ortalamanın altında zeka işlevi ile birlikte kendine yeterliğinde, öz bakım ve akademik becerilerinde, iletişiminde, sosyal ve davranışsal becerilerinde yetersiz olma durumudur. Zihinsel yetersizlikleri gruplayacak olursak, çok ağır düzeyde zihinsel yetersizlik, ağır düzeyde zihinsel yetersizlik, orta düzeyde zihinsel yetersizlik ve hafif düzeyde zihinsel yetersizlik olarak sınıflayabiliriz. Son grubumuz ise üstün ve özel yetenekli çocuklar. Zeka, yaratıcılık, sanat, liderlik kapasitesi veya özel akademik alanlarda yaşam, yaşıtlarına göre yüksek düzeyde performans gösteren ve bu tür yeteneklerini geliştirmek için okullar tarafından ekstra hizmet ve faaliyetlere gereksinim duyan çocuklar olarak adlandırabiliriz.
Literatürde üstün yetenekli çocukların genellikle normal gelişim gösteren çocuklara göre yetenekli oldukları alanlarda daha hızlı ilerledikleri vurgulanmaktadır. Literatürde üstün yetenekli çocukların genellikle normal gelişim gösteren çocuklara göre yetenekli oldukları alanda daha hızlı ilerledikleri vurgulanmaktadır. Ancak üstün yeteneklilik tiplerine göre bu hızlı ilerleme özellikleri değişebilir. Özel bir alanda yetenekli olan çocuğun tüm gelişim alanlarında hızlı olması beklenmemelidir. Örneğin, görsel sanat alanında üstün yeteneğe sahip bir çocuk sadece bu alanda yaşıtlarından üstün olma özelliği sergileyebilir. Fakat diğer gelişim alanlarında standart gelişimi takip edebilir. Otizm spektrum bozukluğu ise sosyal, iletişim ve etkileşimdeki kalıcı yetersizlikler, sınırlı, yineleyen davranışlar, aynılıkta ısrarcılık, rutinlere bağlılık ve duysal uyaranlara aşırı duyarlılık ya da duyarsızlıkla kendini gösteren ve belirtileri çok yoğun olarak erken çocukluk döneminde ortaya çıkan, günlük yaşamda aksamalara sebep olan ve hayat boyu devam eden bir gelişimsel yetersizlik olarak tanımlanmaktadır. D S M beşe göre otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda sosyal iletişim, sosyal etkileşim yetersizlikleri ve sınırlı ilgi, yineleyici davranışlar olmak üzere iki temel özellik söz konusudur. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar, duysal özellikleri, akademik becerilere ilişkin özellikleri, ebeveynleriyle olan ilişkileri, sosyal, duygusal ve davranış özellikleri, dil gelişimleri, iletişim becerileri, motor becerileri ve günlük yaşam becerileri gibi çeşitli alanlarda sınırlılıklar yaşamaktadırlar.